Süper Amatör Küme'de beşinci hafta heyecanı geride kaldı. beşinci hafta karşılaşmasında Ejder İş Makineleri Kayseri Gücü Trend Spor'la karşılaştı. Sarı Siyahlılar beşinci hafta mücadelesinde Trend Spor'u iki sıfır mağlup etti ve zirveye bir adım daha yaklaştı. Argıncık iki nolu sahada oynanan karşılaşmaya Kayseri Gücü, Batuhan Yıldırım, Ali Yılmaz, Serkan Yıldırım, İbrahim Yıldırım, Yusuf Aydoğdu, Kasım Alıcı, Aziz Çağlar Şahin, Eren Torbalı, Murat Mağara, Ozan Kaan Özdemir ve Muhammed Fatih Demirezen ilk on bir ile başladı. Mücadeleye etkili başlayan Ejder İş Makineleri Kayseri Gücü beşinci dakikada Eren Torbalı'nın golüyle bir sıfır öne geçti. Maçın ilk yarısı bu sonuçla noktalanırken Kayseri Gücü ikinci yarıda da etkili oyununu sürdürdü. Sarı siyahlı ekip doksan artı altıncı dakikada Dursun Erdem Yıldız'ın ayağından bulduğu golle skor iki sıfır yaptı. Karşılaşmanın sonucunu da bu gol belirledi. Kayseri Gücü bu galibiyette puanını on ikiye yükseltti ve bir basamak yükselerek ikinci sıraya yerleşti. Mücadelenin ardından konuşan Kayseri Gücü'nün yıldız ismi Ozan Kaan Özdemir, takım olarak iyi gidiyoruz. Bugün iyi mücadele ettik ve istediğimizi aldık. Elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Hedefimiz şampiyonluğa ulaşmak. Rakibimize de teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da üç puanlarla devam etmek istiyoruz ifadelerini kullandı.
Ee, abi ayaklarına, ayaklarına sağlık. Bütün arkadaşlarımızın, bütün takım arkadaşlarımızın iyi mücadele ettik. İyi mücadele ediyoruz, iyi çalışıyoruz. Ee, elimizden geldiğinde fazlasını vermeye çalışıyoruz. Bütün takım arkadaşlarım, oynayan oynamayan hepsinin ayaklarına sağlık. İyi mücadele ediyoruz, iyi şampiyon olmak istiyoruz. En büyük hedefimiz bu. Rakip takımın da ayağına sağlık. Onlar da iyi mücadele ettiler ama bugün kazanan biz olduk. Ee, iyi devam edeceğimizi düşünüyorum. Haftaya bayız. Ee, ondan sonra yine devam etmeyi, üç puanlarla devam etmeyi istiyoruz.